Yeah.
Bizi zorlamanın her zaman farklı bir yolunu bulan güzel okulum.
İkinci alem.
Üsküdar'ın börekli, dürümlü, lahmacunlu, çiğ köfteli okul yolları.
Çıkışta lahmacun.
Yordun be.
Arkadaşlarımdan daha çok tavsiye aldığım hocalarım oldu.
on ikiye kadar kötü, on ikiden sonra güzel.
Ömür törpüsü. Ama nasıl da özleniyor.
Üsküdar. <laughs> mister Hill House.
Hem en güzel hem de en zor günlerimin geçtiği yer.
Sürekli sövmemize rağmen bir o kadar da sevdiğimiz okulumuz.
İnsanı stres bağımlısı yapan okul.
Gece evde uyuduğumdan daha çok Üsküdar'ın sıralarında uyuduğum söylenebilir.
beş dakika içerisinde Emirkonak'tan Bavkır'a yetişmeyi özledim.
Sabahları Aslı böreğe gitmek.
Zorlayıcı ama zorlandığına değen.
Üsküdar'da vücudum kafeine karşı dirençli hale geldi.
Girmesi zor, çıkması daha da zor. Bitse de gitsek.
Beni hem ikinci ailemle tanıştırmış hem de bana ikinci bir yuva olmuş yer.
Türkiye için hazırlanıyorsan bu evlatsın.
İstisnasız her hafta matematik quiz'i.
Göz altları ve sade Türk kahvesi.
Her gün bir öncekinden daha saçmaydı.
Okulun yaratmış olduğu ekol ve prestij, kurduğumuz arkadaşlıklar, bitmeyecek bir bağ.
Ailemin yanındaymışım gibi hissediyorum her geldiğimde.
Her sonbahar ölüm tehlikesi yaratan dikenli kestaneler.
Üsküdar Amerikan sezon finalini kaçırdığımız bir dizi gibiydi.
Deli dolu.
Birlikte beklenen Kadıköy dolmuşu, yemekhane sohbetleri.
İsmail Yusuf turnuvasında şampiyon olamamak.
Bir kelimeyle anlatılmayacak kadar fazla değiştiren bir yer.
Merhaba. Evet, çok geciktim. Başlamak hep istiyordum zaten. Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyim? Beraber yapabilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Bugün son sınıf öğrencisi olduğum Üsküdar Amerikan Lisesi'nin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bence bir okulun tanıtımını en iyi öğrenciler yapar. Çünkü okul ruhu ve kampüs hayatı ya da öğrenci hayatını en iyi onlar yansıtır. Bu platformda bunun biraz eksik olduğunu hissettim. Şimdi o zaman e, başlayalım. E, ama öncesinde şey demek istiyorum. Bana iki üç arkadaşım yardımcı olacak. Bu iki üç arkadaşımı özellikle farklı farklı seçmeye çalıştım ki farklı perspektiflerden Üsküdar Amerikan'ın nasıl bir okul olduğunu görelim. Neyse, bu bahsedeceğim şeyin en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Bireysellik. Bireysellik Üsküdar Amerikan'da çok var ama bu bahsettiğim şey hep yalnızsın, tek başınasın değil. E ne yapacaksan kendin yapacaksın. Takım kuracaksan da kendin yapacaksın. Bu bir nevi kendi ayaklarının üstünde durmak gibi bir şey. Yolu gösteriyorlar ama bu yolda yürümek sana bağlı ve yaptığın bütün başarılar sana ait. Okulun buna çok bir katkısı olmuyor. Yani illa Üsküdar Amerikan'dasın diye mükemmel şeyler ya da çok farklı şeyler, olağan dışı şeyler yapacaksın diye bir şey yok. Tamamen her şey sana bağlı. Bu bence hem iyi hem kötü bir şey. Çünkü on üç on dört yaşında bir anda üzerine çok fazla görev biniyor ve ne yapacağını şaşırıyorsun. Sayısal mıyım, sözel miyim, I B seçmeli miyim? Yani yurt dışı. Yoksa yurt içinde mi kalmalıyım? Ne gibi şeyler yapmalıyım? Bunların birazcık kararı on üç on dört için bence erken.
Bu bana biraz kötü yanı gibi geliyor ama iyi yanı da uzun vadede gerçekten ayaklarının üzerinde durmayı öğreniyorsun. Bu Üsküdar Amerikan'ı bence en iyi <laughs> özetleyecek temalardan biri. İkincisi disiplin. Yine bence hem iyi hem kötü. Amerikan disiplini gibi. Peki nasıl? Şöyle, disipline çok katılar. Üniforma kuralları olsun, devamsızlık olsun, geç kalma kuralları olsun. Hep iyi şeyleri şu, gerçekten zamanını yönetmeyi öğreniyorsun ama on üç on dört yaşında bunları öğrenmemize gerek yok diye isyan da etmek istiyorsun. Dediğim gibi burası biraz tartışmalı konu. Hem iyi hem kötü bence. Üçüncü bahsedeceğim şey İngilizce. Ee, özel ve yabancı dil bir eğitim veren okul olduğu için İngilizce eğitimi çok iyi. beş senenin sonunda gerçekten çok güzel bir diploma ile ve iyi bir İngilizce ile çıkmak bence özellikle lise seviyesinde çok iyi bir şey. Çünkü bütün mezun arkadaşlarım üniversitede hiç problem yaşamadığını, essay yazmalarda ya da herhangi bir derste anlama problemi yaşamadığı için çok memnun. İngilizce eğitiminin bu kadar erken yaşta verilmesi ve tüm derste uygulanması özellikle. Çünkü pozitif bilimlerin her terminolojiyi falan İngilizce öğreniyorsun. Bu çok önemli. Bunun da bu listede olması gerektiğini düşündüm. <laughs> Neyse. Dördüncü de yine çok Üsküdar'ı özetleyecek temel taşlardan biri. Ne yurt içici ne yurt dışıcı okulu. Bu ne demek? Bu şu demek. Yurt içinde tıp, hukuk gibi bölümlere başvuracak kişi olmak istiyorsan eğer bizim okul çok mantıklı değil. Çünkü dediğim gibi bütün öğrenimin İngilizce olacak. Bazı kelimelerin Türkçesini bilmeyeceksin ve Y K S'de problem yaşayabilirsin. E tabii önceden dershaneye gidiyorlar, öğreniyorlar, çok fazla pratik yapıyorlar ama bazı sıkıntılar elbette doğuyor. Her şeyi Türkçe daha rahat öğrenmek varken neden İngilizce öğreneyim diye bir e, isyana kalkışıyorsun. Ayrıca ne yurt dışıcı okulu? Çünkü bazı yurt dışında verilen dersleri tam anlamıyla veremiyoruz. Örneğin A P. E, sadece Introduction adı altında hani verilen dersler var. Introduction to A P Chemistry gibi. E bu da kötü oluyor çünkü tamamen bir eğitimi alamıyormuşsun gibi hissediyorsun. Hani tam ne yurt içi alıyorsun ne yurt dışı alıyorsun. İlla ki her iki durumda da kendine katman gereken, kendi çalışman gereken konular oluyor. E gerçekten iş yükümüz fazla olduğu için birazcık da bunlara kafayı takmak fazla oluyor. O yüzden de bunu da açıklamak istedim. Şimdi sıra arkadaşlarımda. Arkadaşlarıma devrediyorum.
Merhaba, ben Yiğit. Ben de Üsküdar Amerikan'da on ikinci sınıftayım. I B programını tamamlamaktayım. I B programı dahilinde ileri seviye matematik, fizik, ekonomi gibi dersler aldım. Öncelikle eğer I B almayı düşünüyorsanız ya da bu konu hakkında araştırma yapıyorsanız önden size şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim.
I B alabileceğiniz en zor, en ağır program. Ciddi anlamda kendinizi oldukça zorlayacağınız bir program. Eğer ki diyorsanız ben strese katlanabilirim, ben kendimi zorlamak istiyorum, aslında I B bu tarz kişiler için doğru bir adres. Bu süreç boyunca çok ileri seviye dersler alacaksınız. Çok zorlayıcı sınavlara gireceksiniz. Çok zorlayıcı bir takvimden geçeceksiniz. İşte bunlardan bir tane örnekte her dersin kendi içinde internal assignment denilen projeleri bulunuyor. Bunları yaparken işte bir yandan siz zaman yönetiminizi geliştirebiliyorsunuz ama ciddi anlamda çok yoruluyorsunuz. I B'nin güzel yanlarından biri de aslında bu iki sene sonunda ne kadar zorlansam da, sosyal hayatımdan ödün vermek zorunda kalsam da günün sonunda I B'nin beni insan olarak geliştirdiğini düşünüyorum. Kendimi zorlaya zorlaya aslında bana katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Öte yandan Üsküdar Amerikan'daki teknoloji ortamından da bahsetmek istiyorum. Ben aktif olarak teknoloji ortamında bulundum Üsküdar Amerikan'da. Üsküdar Amerikan'a gelince eğer size teknolojiyle ilgileniyorsanız bir defa iki farklı yol izleyebilirsiniz. Birincisi hazır kulüpler var. Buradaki projelere katılabilirsiniz. İşte robotik kulübü var. Bu sene yapay zeka kulübü açıldı. Farklı farklı kulüpler var. Burada projeler yapılıyor ve yarışmalara katılıyor. Ama sizin kendi fikriniz varsa ve kendi projelerinizi yapmak istiyorsanız bu tamamıyla sizin bireysel olarak adım atacağınız yerler. Öncelikle şunu söyleyeyim ki hiçbir zaman size bu kaynaklar bir proje yapacağınız zaman altın tepside sunulmuyor. Sizin gidip çabalayıp kendinizi kanıtlayıp başarılı olup bunları hak etmeniz gerekiyor. Ama bir defa başarılı olduktan sonra okul size gerekli yardımlarda bulunuyor. Sizi doğru yola yönlendiriyor. İşte gerekirse sponsorlar olsun, network olsun, farklı açılarda okulun gerçekten yardımı bulunuyor. Ya genele baktığımız zaman aslında hem I B programı hem teknoloji ortamı güzel kaynaklar var ama sizin fedakarlık yapmanız gerekiyor. Sizin kendinizi zorlamanız, çaba göstermeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız zaman Üsküdar Amerikan kendinizi geliştirebileceğiniz çok iyi bir ortam aslında.
Merhabalar, ben Üsküdar son sınıf öğrencisi Selin. Bugün sizlere kendi özel durumumdan bahsedeceğim. Sanırım bu videoda gördüğünüz arkadaşlardan benim farkım benim Türkiye'ci olmam. Türkiye'de tıp fakültesi hedefliyorum. Ben bir tıpçı olarak aslında e, Türkiye'ye hazırlanan arkadaşlarımdan da farklı bir şekilde hazırlandım. Çünkü ben sekiz yaşındayken falan biz Bulgaristan çift vatandaşlığı hakkı kazandık ve ben on sekiz yaşımı doldurduktan sonra Türk vatandaşlığı hakkımı feshederek Türkiye'de bir Bulgar vatandaşı olarak yaşamaya devam etmeye karar verdim. Ülkemize yurt dışından gelen öğrencilerle aynı statüde başvurma hakkı kazandım. Üniversitelere yabancı olarak girmek, yani bu sürecin hazırlığı en azından kesinlikle ben üniversite sınavına girmekten çok daha Az stresli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'deki üniversitelere yabancı bir öğrenci olarak girmenin iki tane yolu var. Birincisi S A T sınavı. Yurt dışı üniversitelerine de başvururken sizden istenen bir sınav. Devlet üniversiteleri için de YÖS, yabancı öğrenci sınavı var. Merkezi bir sınav değil. Her üniversitede farklı sınav oluyor. Kesinlikle Y K S hazırlığından daha basit bir süreç. Çünkü sınav notunuz olduğu zaman aslında işler sizin için bayağı kolaylaşmış oluyor. Benim işim onlardan çok daha rahat, <laughs> dürüst olmak gerekirse. E, tabii ki güle oynaya geçen bir süreç değil. Yine aynı şekilde sınav hazırlığı, okul devam ediyor. Üsküdar Amerikan bağlantısından bahsedeyim yani bu sürecin. Benim avantajım özel üniversite istediğim için S A T'ye çalışmam oldu ve İngilizce okuma, yorum yapabilme yeteneğimden dolayı, okulun bana kazandırdığı bu yetilerden dolayı ben kesinlikle rakiplerimden daha öndeydim. Onun dışında bir dershane falan gibi bir hazırlığı olmadığı için özel ders alarak hazırlandım ben bu süreçte. Onu da okulu aynı zamanda yürütebiliyordum zaten rahatlıkla. Sorularınız olursa seve seve yanıtlarım çünkü ben bu süreçle ilgili çok araştırma yaptım. Çok farklı şeyler okudum, çok farklı kriterleri biliyorum. Aynı zamanda evrak işlerini falan filan da hep kendim hallettim. O yüzden eğer çifte vatandaşlığınız, böyle bir opsiyonunuz varsa mutlaka değerlendirmenizi öneririm. Teşekkür ederim.
İzleyen herkese merhaba öncelikle. Ee, ben Üsküdar Amerikan hayatımdaki aslında üç konuyu size burada anlatmak istiyorum. Birincisi Üsküdar Amerikan'da okumak, klasik. İkincisi Türkiye'ci olmak. Üçüncüsü de bu ikisinin yanında sosyal medyayla uğraşmak, yani sosyal medyada içerik üretmek. Bu YouTube olur, Twitch olur ya da Instagram olur, hiç fark etmez. İlk olarak Üsküdar Amerikan akademik olarak birçok okuldan daha zor. Yani şu kanı var aslında herkesin kafasında. Okula girmek çok zor. Evet, okula girmek zor ama okula girdikten sonraki hayatınızda okula girerken çalıştığınızın en az üç, bazen dört, bazen beş katı çalışmak zorundasınız. Ama bu kimseyi korkutmasın. Bu altından çıkılamayacak bir durum değil. Sadece biraz daha emek harcayıp, daha çok vaktinizi harcayıp, daha düzenli ve sistemli çalışmanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda zaten bütün her şeyi başarabilecek durumdasınız. Öyle abartılacak kadar da bir durum değil. Onun haricinde ben kendi serüvenimden biraz bahsedeyim. Evet, ben Türkiye'ciyim. Türkiye'de okuyacağım üniversiteyi. Zor oluyor mu? Bütün derslerim İngilizce. Evet, bir kısım zor oluyor. Özellikle biyoloji dersinde ekstra bir zorlanıyorsunuz. Çünkü biyolojik terimlerin hepsini beş sene boyunca İngilizce öğrenip son sene bunları sınavda Türkçe olarak size sorduklarında evet biraz zor oluyor. Ama dershaneye gittiğinizde yine dediğim gibi düzenli ve sistemli çalıştığınızda zaten bir sorun yaşamıyorsunuz ve bunun da üstesinden rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Çünkü altyapınız mükemmel geliyor. Üstüne de siz sadece İngilizcenin Türkçesini öğrendiğiniz zaman sorunsuz bir şekilde sınavıdır vesairedir yapabiliyorsunuz. Üçüncü olarak sosyal medyada içerik üretmek. Bu ne demek? Ben bu okula geldiğimde Twitch'te canlı yayın yapıyordum. Yani oyun oynuyordum. İnsanlar beni izliyordu. Bu Canlı yayın sürecimi sadece hazırlık ve dokuzuncu sınıfta devam ettirebildim. onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıfta artık yani bu senede gerek dershanedir gerek okuldur çok fazla vaktim olmadı. Gereken vakti ayıramadım. O yüzden ara vermek, bırakmak zorunda kaldım. Onun haricinde okuldan gayet memnunum. Eminim ki de bu okuldan mezun olunca tekrar okulumu özleyeceğim, geleceğim, göreceğim, ziyaret edeceğim. Benden bu kadar. Diğer arkadaşlarımızı dinleyelim.
Ben birazcık okulun A P sistemi hakkında konuşacağım. A P sistemi ne? A P üniversite düzeyinde aldığın bir müfredat. Konudan konuya göre değişiyor. Mesela biyoloji alabilirsin, kimya alabilirsin, istatistik alabilirsin, elektrik manyetizma alabilirsin falan filan. Bu müfredatları aldıktan sonra bir sınava giriyorsun. Biz genelde on birinci sınıfın ilkbaharında giriyoruz bu sınavlara. Aldığın her dersten sınava giriyorsun. Ben yurt dışıcı olduğum için ya I B ya hani A P seçecektim. Ben kendim A P seçtim bana daha uygun diye. Bu sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Bunu seçtikten sonra benim başvuracağım dalın istediği dersler kimya, matematik, biyolojiydi. Ben bu üç A P'yi aldım. Okulda bize aslında benim bu istediğim A P'leri veriyorlar. A P kimya ve A P biyoloji giriş dersi olarak veriliyor. Bu da aslında şöyle demek. Hani ben sana tam bütün konuları anlatamayacağım. Biraz kendin çalışacaksın gibisinden bir altyazı geçiliyor orada. Ben üçünü de seçtim ama böyle derslerin, hani A P düzeyindeki derslerin maalesef bir ön koşulu var. onuncu sınıfta bu istediğin dersleri seksen beş ve üzeri tutmak zorundasın. Benim kimyam seksen dört buçuktu. O yüzden alamadım mesela onu. A P biyolojiyi açmadılar. Çünkü yeterince insan seçmedi diye. İki A P'm gitti. Okulda alamadım maalesef ama matematiği aldım. Ee, matematikle olan deneyimim çok güzeldi gerçekten. Bizi çok iyi çalıştırdılar çünkü. Tabii ki de zorlandık, e, çoğu yerde ama hakikaten iyi hazırladılar. Hocalar da gerçekten egzersiz vermekten kesinlikle kaçmıyorlar, veriyorlar. Ben her ne kadar dışarıdan A P kimyamı tamamlamış olsam da okuldaki hocam Seren Hoca mesela bana egzersiz veriyordu sürekli veya notlarını atıyordu. Böyle çok da yardımcı oluyorlar hakikaten, yani okulu alamasam bile ve ofis saatlerinde yardım edecekleri saatlerde gidip de konuşabiliyorsun. A P Biyolojiye gelecek olursak okul dışında hani bağımsız çalışan bir A P Biyoloji öğretmeni bulması çok zor. Bazıları mesela A P Biyoloji öğretiyorum adıyla çıkıyorlar sahalara ama mesela o düzeyde eğitim veremiyorlar aslında. Sırf hocayla yaptığın derslerle yetinmek diye bir şey yok. Senin de çalışman gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. A P Biyoloji'de birazcık yapıyor gibi oldum ama sonra daha çok kendim üzerine düştüm. Şunu söyleyeyim ben kapanış cümlesi olarak. Okuldaki A P eğitimi hakikaten çok iyi. Okuldaki A P'lerden alamasam bile hocalarına gittiğin zaman sana çok yardımcı oluyorlar. Egzersiz de veriyorlar. Çünkü hepsi de kalifiyeler. Benim A P'lerle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Aslında daha konuşulabilecek bir sürü şey var. Zaten sorunuz varsa yazarsınız.
Üsküdar Amerikan'ın en sevdiğim özelliği öğrencinin kendi konfor alanının dışına çıkmasına yardımcı olması. Ben de aslında okul hayatım boyunca bunu deneyimledim. Birçok öğretmenim, bulunduğum kulüp, organizasyon kendimi daha iyi keşfetmeme, potansiyelime erişmeme yardımcı oldu. Öğrenci Birliği Başkanlığı pozisyonundaki rolüm de aslında bence bu konuda bana en yardımcı olan unsur oldu. Öğrenci Birliği olarak amacımız okuldaki öğrencilerin yaşadığı sorunlara çözümler üretmek ve bu çözümleri okul idaremize iletmek. Aynı zamanda Üsküdar Amerikan ruhunu, yani okul ruhunu canlı tutmak için birçok organizasyon gerçekleştiriyoruz. Her sene geleneksel olarak düzenlenen Mayday organizasyonunda bu organizasyonlardan birisi. Mayday bir bahar şenliği olup Türkiye'nin önemli sanatçılarını ve müzik gruplarının ağırlandığı bir öğrenci birliği organizasyonu. Umarım sizlerden de Üsküdar Amerikan ailesine katılacak olanlar öğrenci birliğinin bir parçası olmak isterler.
Tekrardan selam. yirmi döneminden birkaç arkadaşımızı dinledik. Öncelikle onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Betil, Yiğitalp, Boran, Selin ve Arda. Onlar bu sıkıntılı dönemlerde bana içerik yaratmam için çok yardımcı oldular. Hem de sizlere yardımcı olmayı tercih ettiler. Onun dışında videonun başında olan insanlara teşekkür etmek istiyorum. Eğer birazcık size Üsküdar Amerikan'ı aktarabildiysek ne mutlu bize. Daha fazla öğrenmek istiyorsanız Üsküdar Amerikan hakkında lütfen çekinmeden sorun, aşağıya yorum yapın. Hiç fark etmez. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.